Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte yeni bir model daha çalışması yapacağız. Ee, gördüğünüz bu modeli çalışacağız. Burada size e, söylemem gereken e, nokta, seçtiğiniz iple seçeceğiniz şiş modelin duruşunu kesinlikle değiştirecektir. Doğru iple, doğru şişle ördüğünüz zaman çok daha farklı e, bir görüntü elde edebilirsiniz. E, her modelin kendine özgü bir duruşu vardır. Ama burada şişin ve ipin de önemi, önemi var. E, ince iple ördüğünüzde o ince ipe uygun bir şiş tercih etmelisiniz. Kalın iple ördüğünüzde ona uygun bir şiş tercih etmelisiniz. Ee, tabii ki ince ipte ve kalın ipte modelin duruşu da değişebiliyor. Şimdi başlıyoruz. Ben birinci sırayı ters olarak ördüm. Düz ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane sağ kesiyorum. Bakın, sağ kes. Sağ kestim. Çift dolama yapıyorum arkadaşlar. Ve sola kesiyorum. Sola kesmek için ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum ve kesiyorum. Tekrar sağ kes, çift dola, sola kes. Sağ kes, çift dola, sola kes. İlmeklerin yönünü değiştiriyoruz. O şekilde sola kesiyoruz. Sağ kes, çift dola, sola kes. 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 Ve kenar ilmeğimi alıp bitiriyorum. Arka yüzde hiçbir işlemimiz yok. Sadece çift doladığımız ilmekleri ters olarak öreceğiz. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çift doladığım ilmeğe geldim. Bunu bu şekilde normal düz ters ördükten sonra ikinciyi normal alamıyoruz. Alttan yukarı doğru alıp o şekilde örmemiz gerekiyor.
Aynı yönden aldığınız zaman kocaman bir delik oluşur. Şunu normal aldım. Doladığım ilmeğin ikincisini alttan alıp üste çıkartıyor ve örüyorum. Aynı bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. Birinciyi normal aldım, doladığım ilmeğin. İkincisini alttan yukarıya doğru alıp örüyorum. Aynen bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, ön yüze geldik. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, e, artırmalarda her zaman olduğu gibi ilmek sayınız. Eğer e, yanlış yerde yanlış şekilde arttırma yaparsanız ilmek sayınız artış gösterecektir. O yüzden nerede kesip nerede arttırdığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geldik ön yüze. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz, bir sıra ters örüyoruz. Şimdi normal hiçbir işlem yapmadan düz örüp sıra sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, burada e, söylemem gereken bir de şu var. Ee, örneğimiz dört ilmek üzerinden dönüyor. Ee, öyle düşüneceksiniz. İlmek sayınızı belirlerken ona göre dört ilmek üzerinden kenar ilmeği de dahil ederek ilmek sayınızı oluşturabilirsiniz. Ve aynı zamanda dört ilmek üzerinden oluşan ve kaydırarak yaptığımız bir model çalışması. Aynı bu şekilde sıra sonuna geliyoruz ve arka yüzü de ters olarak örüp ön yüze gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi ön yüzümüze geldik arkadaşlar. Burada ne demiştik? dört ilmekten oluşuyor modelimiz ve kaydırmalı bir model. Şimdi yaptığımız bu arttırmanın üstüne yapmayacağız. Kaydıracağız. Baştaki kenar ilmeğimizi aldıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada sağa kes sola kesle başlamıştık. Şimdi kaydırmamız gerektiği için bir tane arttırıyorum. Bir tane arttırıyorum arkadaşlar ve sola kesiyorum. Sola kesiyorum. İşte biraz önce bahsettiğim ilmek artışlarınıza ve kesmelerinize dikkat etmeniz gerekiyor demiştim. Ee, bir tane sola kestikten sonra sağ kes, sağ kes, çift dola, sola kes.
Sağ kes, çift dola, sola kes. İlmeklerimizin yönünü değiştirmeyi unutmuyoruz sola keserken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bir önceki sırada yaptığımızın ortasına denk geldi. Sağ kes, çift dola, sola kes. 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 Şimdi geldik sıra sonuna. Sağ kes, çift dola, sola kes dedik. Bizim burada yapmamız gereken sağ kesme. Sağ kesme yaptığımız zaman çift dola yapamayacağız. Çünkü sıra sonuna geldik. Şimdi sağ kestik. Bir dola kenar ilmeğini al. İşte yani şaşırmayın. Ee, o yüzden bu arttırma ve kesmelere dikkat etmeniz gereken noktada zaten buydu. Yoksa ilmek sayınız artacaktır. Şimdi arkadaşlar gene gösterdiğim gibi o arttırdığımız çift dolamaları iki ilmek e, ters öreceksiniz ve sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ters örüp ön yüze geliyoruz. Evet, ön yüze geldik. Evet, burada ne yapacağız? Hiçbir işlem yapmadan düz örüp sıra sonuna geleceğiz. Sonra ters örüp sıra sonuna gelip ön yüze geleceğiz. Evet. Ve ön yüze geldik. Ee, videonun başına dönüyorsunuz arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığımızı tekrarlıyorsunuz. Evet, modelimiz bundan ibaret. Bakın, e, biraz önce daha önce bahsettiğim gibi ipimle şişim farklı. Şişim ipimin kalınlığına göre kalın. Yani modelin duruşu da ona göre değişiyor arkadaşlar. Ama hangi ipe uygularsanız uygulayın, nasıl örerseniz örün, e, gayet hoş duran bir çalışma. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Ee, beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız ki kanalımızın devamlılığı e, için gerekli. Teşekkürler. Kolay gelsin.